Merhaba arkadaşlar. Bugün bir hipnoz numarasıyla daha birlikteyiz. Yusuf bana hipnoz yapacak. Ben o yaparken uyuyacağım. Umarım telaşlanır. Hep beraber izleyelim. Evet, hipnoz numarasıyla herkese merhaba. Evet Yusuf, neler düşünüyorsun?
Vallahi abi inşallah iyi bir hipnoz numarası olur. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Evet. Yap.
Evet, bir evdesin. Merdivenlerden iniyorsun. O merdivenlerin sonunda çok ama çok rahat bir yatak var. O yatağa yattığında çok derin uykulara dalacaksın. Ondan sonra da bir daha hiç uyanamayacaksın. Çok yorgunsun. Merdivenlerden iniyorsun. Ve son basamağı attın. Kendini yatakta buldun. Şşş. Lan işe yaradı mı gerçekten? Berat! Lan ne oluyor? Arkadaşlar bizim çekim şeyi de yok. Ben gerçekten bayağı telaşlandım. Berat iyi misin Berat? Ya su getirin. Suda kalmamış ya. Berat kardeşim iyi misin lan? İşe yaradı.
<laughs>
Şaka mı yaptın lan şimdi bana?
Ay.
Oğlum var ya, bunun bedelini çok pis ödeyeceksin ama.
Ay. Arkadaşlar komik olmadı mı ya? Evet, neyse, bir videoyla da sonlandırıyoruz. Herkese görüşmek dileğiyle. Bye.